Evet arkadaşlar, bugün bir kıyaslama yapacağız. Premium, Regular ve Silver Series. Yani bunların farkları ne? Fiyat farkları niye var gibi şeyler yapacağız. Şimdi burada bir Premium var. Porsche. Şöyle gördüğünüz gibi hızlıca şey yapacağım. Arka detaylar, bir plaka detayı eksik, ondan sonra spoiler detayıdır. Neydi o? Egzoz detayıdır. Hepsi var. Burada gördüğünüz gibi şu küçücük detay kadar yapılmış bir araba. Tekerler kauçuk, kapı kulpu var, ayna var, cam açık. Cam detayı da var diyelim. Ön tarafa geldiğimizde ön tarafta farlar boya. Onun dışında şuradaki dörtlü yerler boya. Plaka detayı gene yok. Altı da sade. Şimdi bu bir köşede dursun. Burada hemen Silver Series çekiyoruz. Bu arada bunun fiyatı 450 lira. Buna geldik. Bunun fiyatı 170 lira. BİM'lere geldiğinde almıştım. Arkada detay var. Yani logosuna kadar detayı var. Şurada da bir renk şeyi koymuşlar. Plaka detayı klasik olarak yok. Yan tarafa geldik. Kapı kulpu. Ondan sonra ayna detayı. Tekerler plastik. Jantlar uyumlu arabaya. Şurada depo kapağı da var. Geldik ön tarafa. Ön tarafta gayet detaylı plastik yapmışlar şu kısmını. Izgara kısımlar plastik. Şurada logomuz. Ondan sonra burada da işte farlarımız var. Şimdi bunu da koyduk. Bir adet regular çekeceğim. Mesela şuradan McLaren V1 çekeyim. Şimdi arka tarafı gayet detaysız. Hiçbir şey yok. Yana geldik. Hiçbir şey yok. Yani jantlar uyumlu. Yalan söylemeyelim. Yani arkasına bakıyorum renk var mı diye de yok. Bildiğiniz yapıp geçilmiş bir araba. Yani McLaren olmasının tek şeyi önünde McLaren yazıyor gördüğünüz gibi. Bir de bir şey soracağım. Şurada şöyle hemen göstereyim elimi. Şurada bir beyazlık var. Bu error oluyor mu olmuyor mu? Onu bir öğrenebilirsem iyi olur. Yorumlarda bekliyorum. Şunu şuraya koyup bir detaylı bir regular alalım. Maserati hemen arka tarafımızda başlayalım. Plastik yapmışlar. Plaka detayı yok. Yani bu arabanın hepsi plastik detaylı. Hani boya değil de plastikle yapılmış o kısımlar. Üstü de gördüğünüz gibi. Buraya baktığınızda burası da aynı. Şurada bir logomuz var şu kısımda.
Maserati logomuz var. Onun dışında üstü böyle tekerler uyumlu. Altı da mavi sade bir alt. Yani normal bildiğimiz klasik regular. Hemen şöyle koyalım. Bir adet Honda Custom çekeyim. Honda Civic Custom. Burada bir tekerleri farklı olunca bir STH diye ümitlendim. Ama hala <laughs> ümitliyim ama yok maalesef. Jantlar güzel yani custom bir jant. Gerçekten custom arabaya yapılmış bir jant. Yanlar gayet iyi. Aynadaki detaylar, içteki kırmızı koltuktur. Ama ön taraftaki de farı plastikle yapmışlar ama arka tarafı maalesef boş. Ondan sonra hiperkar çekelim bir tane. Peugeot hiperkar. Bu arada bu regularların fiyatı 90 liraydı. Onu da belirteyim. Ve gördüğünüz gibi Peugeot logosu her yerde mevcut. Şurada bile Peugeot logosunu koymuşlar, çiziklerimiz. Arkada bir hani spoiler yok. Yani orijinal bilmiyorum. Belki orijinalinde de yoktur ama onun dışında yani gayet şöyle göstereyim. Detaylı bir araba yapılmış. Bunun burada garantisi var. Mesela şurada Barbie arabası var. Daha bunları açmadım ama Barbie arabasının şurası açılıyor biliyorsunuzdur. Arkadaki detayı, öndeki far detayımız var. Sürücü koltuğunun detayı şöyle göstereyim içine var. Arkadaki merdiven detayımız da var. Şimdi burada beşli bir F1 yatıralım masaya. Şöyle netleyelim. F1'imizin <laughs> biraz dışı çizik şuralara. Şurada da bir kırık var. Bunu ben yurt dışından aldım gümrükten. 14 euroydu. O zaman işte o zamanın parasıyla 700 lira falandı. Ve beşli bir F1. Bunlar da gayet detaylı. Ben çok seviyorum bu arabayı. Evime gelenler de gayet istiyor. Ama veremiyoruz. Şimdi asıl testimize gelelim. Ağırlık testine. Hemen tartımızı açtık. Şimdi bir adet regularla başlayalım. Mesela şunu yaptığımız için bunu koyacağım. 44 gram. Mesela şu Honda Civic Custom'a bakalım. 37, 50 mesela bu ağırmış. Burada bir TH'miz var. TH'ımız 46. Yani ortalamamız 45 falan. Regularlarda. Silver getiriyorum. Silver'ımız 45, 46. Yani hafif oluyor. Yani şunun ağırlığı daha fazla şuna göre. Gerçekten de ele alınca hisseden bir fark. Geldik kalitenin adresi Premium'a. Öncelikle yani kartonete de dikkat çekmek istiyorum. Elime 3 adet kartonet. Üçünü de kartonetini alayım. Gördüğünüz gibi ince ve hemen burkulmaya müsait bir kartonet. Aynı şekilde ince. Sadece uzun uzun hali yani. Buradaysa uzun, kalın. Şöyle göstereyim. Arkası da böyle serinin arabaları var.
Ondan sonra bunun ağırlığını ölçelim. 75 gram gerçekten yani parasının hakkını verir. Ondan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde, yani premiumu niye almamız gerekiyor sorusuna tek bir cevap bile olabilir şu tartımız yani.